Yüce Atatürk bin dokuz yüz on dokuz yılında Samsun'a ayak bastıktan sonra Türk Kurtuluş Savaşı'nı başlattığı tarihi yolculuğu içerisinde yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz on dokuz günü Ankara'ya gelmiştir. Ankara'ya ulaşmadan bir gün önce, yani yirmi altı Aralık bin dokuz yüz on dokuz günü Bala ilçesi Beynam köyündeki bu evde ikamet ederek geceyi burada geçirmiş ve ertesi gün Ankara'ya buradan hareket etmiştir. Dolayısıyla Atatürk'ün konakladığı bu ev, onun tarihi yolculuğunun Ankara'ya ulaşmadan önceki son noktasını teşkil etmektedir. Rauf Orbay kendi eserlerinde bu odaya girdiklerinde Atatürk'ü şuradaki şilte üzerinde yatıyor vaziyette, ayaklarını da sobaya doğru uzatmış olarak görürler. Sedir üzerinde de doktoru Refik Saydam, hemen onun karşısında da Rüstem Bey'in oturduğunu ifade ederler. Atatürk geceyi bu odada geçirdi. Ayrıca yine o zamanki tarihi evlerin içerisinde bulunan, dolap içerisinde bulunan banyo bölümü de vardı. Muhtemelen bu sabah da burasını kullanarak bu evden ayrıldı. Atatürk yola çıkmadan önce Sivas'tan ceplerindeki son para ile yirmi yumurta ve bir okka ekmek temin ettikten sonra kefil bularak bankadan aldıkları bin lira borç, tutanak karşılığı Sivas Amerikan Okul Müdüresi'nden aldıkları iki çift iç lastik, iki çift dış lastik ve altı teneke benzin ile on sekiz Aralık bin dokuz yüz on dokuz günü Sivas'tan Ankara'ya gitmek üzere yola çıktılar. Kayseri, Hacı Bektaş, Kırşehir yolu ile yirmi beş Aralık bin dokuz yüz on dokuz Perşembe günü Kaman'a geldiler ve geceyi burada geçirdiler.
Uğradıkları her yerde yoksul ama inançlı halk tarafından coşku ile karşılanıyorlardı. yirmi altı Aralık bin dokuz yüz on dokuz Cuma günü Kaman nahiyesinden kar yağışı altında Beynam'a hareket edildi. Arabalar birkaç kez kara saplandı ve zorlukla kurtarılarak ilerlemeye devam edildi. Beynam köyü muhtarı Veli Çavuş, iki araçla köye ulaşan Atatürk ve arkadaşlarını Ankara'ya gidişin son durağı olan bu evde konuk etti. Konuklar sobada üstlerini kuruttular ve birkaç lokma yiyecekle karınlarını doyurdular. Atatürk bundan sonra yürüttüğü Kurtuluş Savaşı mücadelesinde Ankara'yı heyeti temsiliyenin merkezi olarak tayin etmişti. Bu da Ankara'nın gelecekte başkent olacağının ilk işaretiydi. Yüce Atatürk'ün Beynam köyünde kaldığı bu ev, Samsun'da başlayıp Ankara'da tamamlanan yolculuğun son konaklama noktası olmuştur. Türk Silahlı Kuvvetleri'ni Güçlendirme Vakfı tarafından atamızın Ankara'ya gelmeden bir gün önce kaldığı bu evin onarılarak Beynam Atatürk Tarih ve Kültür Evi haline getirilmesi, onun sadece evde kaldığı kısa bir süreyi değil, öncesi ve sonrasının hatırlanması ve Türkiye Cumhuriyeti'nin nasıl ve hangi şartlar altında kurulduğunun gözler önüne serilmesi bakımından son derece önemli ve öncelikli bir görev olarak kabul edilmiştir.